Selamun aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size rengarenk çıtır çıtır bir yıldız oyası göstereceğim. Çok basit ve çok güzel. Şimdi önce yaprağını yaparak oyaya başlıyorum. İpi tutuyoruz arkadaşlar. Şuraya bağlıyoruz. Tekrar ileri ve geri dönüyoruz. Buraya yaprağını oluşturacağım. Küçük kirpik, üzerine bir daha kirpik. Bu örnek gayet güzel arkadaşlar. Hem sıklığını, seyrekliğini ayarlayabilirsiniz. Biraz daha uyguna da yapılabilir. Benim yaptığım sıklıkta yaparsanız en az elli diyebilirsiniz. Çünkü çok sık, hep birden çiçek gidiyor. Aralarında küçük bir yaprak yok. İpini temizliyorum. üç tane kirpik yapınca tekrar aşağıya iniyorum. Sonra bir tane kirpik bırakıyorum. Bu şekil. Sonra geri geliyorum. Bunun üzerine bir tane daha küçük kirpik bırakıyorum. Buraya çiçeği dolduracağım arkadaşlar. Tekrar aşağıya iniyorum. Yaprak şekli budur. Bu şekildedir.
Sonra zürafanın üzerinden aynen bu şekilde hep devam ediyor arkadaşlar. Sıralı bir yaprak. Yaprak yapımı bu kadar. Şimdi çiçeğe geçeceğim. Çiçeğimiz burada bıraktığım tek kirpiğin üzerinden buraya bağlanıyor ve küçük bir kirpik bırakılıyor. Küçük yıldız oyası arkadaşlar bu. Yazmanız hep küçük yıldızlarla dolu olacak. Düz renklerde de güzel oluyor. Çiçekli renklerde de güzel oluyor. Siz nasıl beğenirseniz o şekil yapabilirsiniz. İpini temizliyorum. Aynı göze beş defa aynı işlemi, bu işlemi yapıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Çektiğim her videodan, her örnekten haberiniz olacak arkadaşlar. Çok güzel örnekler çekmeye devam edeceğim. Benim örneklerimden faydalanmış olursunuz. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok sevinirim. Şimdi dördüncü yıldızdayım. Aynı yere beşinciyi de koyuyorum. Küçük küçük yıldız yıldız olacak.
Şimdi ipini kesiyorum. Harika bir yıldız çıkmış oluyor ortaya. İşte şu şekilde arkadaşlar, yıldızımız budur. Ve devamı oyamız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle renk renk olduğu için çok hoş oldu. Şu şekil göstereyim ben size. Arkadan bu şekil. Sonra önden şu şekilde. İçindeki her renkten kullandım arkadaşlar ve çok tatlı göründü. Yazmanız bol bol yıldızlanmış olur. Güzel olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.